Programımıza kaldığımız yerden Ağrı'dan devam ediyoruz. Yanımızda Pet Life Aras Veteriner Kliniği veterineri, aynı zamanda kurucusu Cihan Aras hocamız bulunuyor. Evet, öncelikle biraz sizleri tanıyabilir miyiz? Cihan Aras kimdir? Ondan sonra veteriner kliniğimizin kurulumundan bahseder misiniz sevgili izleyenlerimize?
Adım Cihan, soyadım Aras. 1994 Ağrı doğumluyum. Siirt Üniversitesi Veteriner Fakültesi mezunuyum.
Kliniğimizin vermiş olduğu hizmetler nelerdir? Aynı zamanda burada pet shop'umuz da var galiba. Sadece klinik hizmeti vermiyoruz.
Hocam şöyle bir durum var.
Hı hı.
Kliniğimizde vermiş olduğumuz hizmetlerin arasında muayene, tedavi, aşılama ve muayeneye yardımcı olabilecek tanı cihazlarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Bunların yanında röntgenimiz olsun, ultrasonumuz olsun, hemogram olsun, biyokimya olsun, santrifüjümüz olsun, böyle yeterli donanıma sahip olduğumuzu hissediyoruz.
Ne güzel.
Memleketimizde bu hizmeti vermek, ailecek vermekten de mutluluk duyuyoruz abi.
Çok teşekkür ederiz size ve tabii ki Serpil hocamızı da buradan gönderiyoruz efendim.
Rica ederim.
Onların da emeklerine teşekkür ediyoruz şimdiden. Ve tekrardan hayırlı olsun diyoruz bebeğiniz için efendim.
Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Sizden de razı olsun hocam.